Defne Samyeli önceki akşam Bebeköy'deydi. Magazin muhabirleriyle ayaküstü sohbet eden Samyeli, sahne şovu her şeyiyle bir bütün, bunu göstermek her sanatçının görevi diye düşünüyorum. Bunu beğenen olur olmaz, bunu bilemeyiz diye konuştu. Kendisine sorun eski sevgilisi Cem Yılmaz'ın gösterisinde sarf ettiği çapkınlığı geçen hafta bıraktım açıklaması hatırlatılınca ise Samyeli, izlemedim ama bunu bana neden sorduğunuzu da anlamadım, kendisine sorun. Benimle bir ilgisi yok diyerek mekandan ayrıldı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.